Alemdeki varlıkları izliyoruz. Orada Tanrı konuşuyor. Herkes sohbette. Tanrı'ya sorular soruyor. Tamam. Sorulardan biri şu. Bu yeni yarattığın alemlerde insan da oraya yaşamak için ineceği söylenildi. İnsan genç bir delikanlı gibi görünüyor. Genç bir delikanlı gibi görünüyor insan orada. Diğer varlıklar çok mükemmel, büyük büyük bize göre devasa ve güçlü varlıklar görünüyor. İnsan çok kibar, bir delikanlı gibi. Henüz daha yeni buluğ çağına ulaşmış bir delikanlı.